Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'a yine hediye göndermişler arkadaşlar ve gönderdikleri için teşekkür e, etmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı kendi isimleriyle değil Emir ve Reyhan e, olarak e, seviyorlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir e, kalp ve onların içinde e, Özge Yağız'la Gökberk Demirci'nin fotoğrafı. Fanları tarafından yapılan bu hediye Gökberk Demirci'nin e, çok hoşuna gitmiş ve teşekkür etmiş. E, onlar e, fanlarının e, yani fanları onları Emir ve e, Reyhan olarak tanımışlar arkadaşlar ve öyle de kalacağız demiş. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.